Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Ayşe'nin Marifetli Elleriii kanalından bugün e, sizlere e, böyle konuşmak istedim. E, anlatmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. E, elim alçıda arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. E, turuncu yanak benim kuşum. Bilmeyen arkadaşlarımıza e, e, tanıtmış olayım. Benim papağanım, sultan papağanı cinsi arkadaşlar. E, onunla bugün e, böyle beraber sizle konuşalım. Anlatacaklarım var. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, moralim çok bozuk. Şöyle görüldüğü gibi elimde zaten alçıda. Şöyle koyayım. Alçıda, askıda arkadaşlar normalde. Şöyle ağrısı çok fazla. Ee, arkadaşlar biz e, bu videoyu ben çekmekte kendime bir borç olarak gördüm. E, çünkü bir gün yayınlamadım, e, paylaşım yapmadım. E, hemen e, bütün tanıdıklarım, akrabalarımız, arkadaşlarım ve takipçilerimden çok çok e, mesaj aldım, telefon aldım. Gerçekten bir borç olarak gördüm e, bu videoyu çekmekte. O yüzden çekiyorum bundan dolayı. E, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten siz benim ailemsiniz. Hep söylüyorum, kocaman bir ailemsiniz, YouTube ailemsiniz. E, bunu bir daha kanıtlamış oldunuz arkadaşlar. E, şöyle anlatayım, elim alçıda. E, biz pikniğe gittik arkadaşlar. Eşimle biraz hava alalım dedik. Ne zamandır pandemi, çıkamıyoruz evden biliyorsunuz. Hiçbir yere gidemiyoruz. İşte e, gidelim biraz doğada ferahlayalım dedik, hava alalım, oksijen alalım dedik. Ama e, maalesef benim e, beni sivrisinek ısırdı arkadaşlar. Sivrisineğe karşı benim alerjim var. E, o da beni perişan etti diyebilirim. E, hemen acile gittik. Kocaman oluyor arkadaşlar. Sivrisinek ısırığını acil, acilde e, hemen baktılar. İlaç verdiler, krem verdiler. Tabii ki ismini söylemeyeceğim. E, çünkü herkese farklıdır. Hani diğer alerjileriniz varsa onlara uymayabilir. Çünkü birçok soru soruyorlar, ona göre veriyorlar ilacı. Benim daha önce de e, sivrisinek ısırığı olduğu için eşim tecrübeli. Çok yerimi ısırmıştı, yani birkaç fazlasıyla e, ısırık vardı. O zaman acilde iğne yaptılar. Hap ve e, krem şeklinde. O zaman çok çok kötüydü. E, ondan dolayı tecrübe kazandığımız için E, sol kolumu beş yerinden ısırmış. E, dediğim gibi acile gittik. İşte böyle hmm, bakım yaptılar, ilaçlarımızı aldık. Aa, şöyle söyleyeyim, e, alerjisi olan arkadaşlar çok iyi anlar beni. Böyle ceviz kadar oluyor, şişiyor, su topluyor, kaşınıyor, kaşındıkça yayılıyor arkadaşlar. Çok e, çirkin bir şey. İnsan kendini çok kötü, pis hissediyor. Yani pis bir şey diyeyim. Su toplaması, e, kaşınması çok kötü bir durum. E, acile gittik işte. Geldik evimize arkadaşlar. Bu yalnız bu son dört gün oluyor işte e, olay olalı. Ben e, daha yeni yeni psikolojim düzeldi. Kendimi topladım. E, sizinle konuşmak istedim, paylaşmak istedim. Eve geldik e, sivrisinek ısırığından. E, üzerimizi değişelim dedik. Malum pandemi, virüs var ortalıkta. Hemen üzerimizi değişelim dedim. Ben de bu arada e, tansiyonum çok düştü. Panikte, telaşta. E, eşim sağ olsun bana kavun doğradı arkadaşlar. Dedi kanı kavun yiyelim birlikte. Ama yiyemedik maalesef. E, kavun üzerimi değiştirirken arkadaşlar e, sol tarafımda, kemiğimde, e, bacağımın üst kısmında, kemikte e, böyle bir acı hissettim. E, sivilce zannettim ben. Hani bakayım dedim. Kendi derdime düştüm. Hani sivrisinek ısırığı beni psikolojim bozdu gerçekten. Hani çok kendimle ilgilenemedim. Eşime söyledim. Bakar mısın dedim. Burada bir acı vardı. Burayı da hani sivrisinek ısırdı acaba görmedik diye. Eşim e, baktı ve Ayşe e, kesinlikle elini sürme, kene ısırmış dedi. Keneyi duyunca benim tamamen tansiyonum düştü. O kadar kötü oldum ki anlatamam. Hani kene biliyorsunuz yani neler insanın başını açtığını. E, eşim çok şey bu konularda arkadaşlar. E, bilinçli, aklı başında bir insan. Benim tabii psikolojim bitti, akıl falan hiç kalmadı o anda. Mantık gitti. Dedi çabuk gidiyoruz dedi, çabuk hemen hazırlan. Acile gittik. Ee, aynı e, yakın bir özel hastaneydi. Yine tekrar aynı hastaneye gittik ama e, orada enfeksiyon bölümü yokmuş. Bunu sadece enfeksiyon bölümü olan arkadaşlar hani hastane çıkarabiliyormuş. Bilginiz olsun arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Orada da e, hemen ilgilendiler. Doktor bey iki çekme değil de üçüncü e, böyle iplikle bağlayıp çekiyorlar. Üçüncü çekmece, çekmesinde çıkarabildi. O kadar kötü olmuş ki e, eşim sonradan resmini falan gösterdi bana. E, çok çirkin bir şey zaten. Böyle gömülmüş resmen kemiğime, sol tarafıma.
E, yan tarafıma gömülmüş ve beni e, emmiş, yani şişmiş, orada nohut kadar olmuş. Çok moralim bozuldu tabii, üzüldüm. E, çıkardı doktor bey. Tetanoz iğnesi yaptı bana. İşte bir hani ateşiniz olursa, bir sıkıntınız olursa e, hemen gelmemizi söyledi. E, teşekkür ediyorum. Çok da ilgilendiler bizimle orada. E, bize tabii burada e, şeyiz arkadaşlar, saat biz sivrisinek alerjisi şu bu derken saat on iki bir oldu. Bizi Haydarpaşa Numune'ye yolladılar. Biz Haydarpaşa Numune'de, aklınızda olsun. Orada enfeksiyon bölümü varmış. Biz oradayız saat bir. E, işte aşıyı vurdular. E, artık eve geleceğiz. E, benim şu kolumun buradaki hani yan kemik var ya bileğin. iki üç gündür ağrı vardı. Ne oldu oğlum? Canım benim, bir tanem. Üzülme oğlum. Kuşumla da ilgilenemiyorum. Canımın acısından. O da bir e, masumlaştı, ilgilenemiyorum diye. Çünkü ben kuşumu çok seviyorum. Uyanınca hep onunla ilgileniriz. Konuşuruz. Ama birkaç gündür ilgilenemediğim için turuncu yanağım kuşum da bir masum oldu. Canım benim. Bir tanem benim. İşte arkadaşlar, e, iğne işte arkadaşlar gittik oraya. Enfeksiyon bölümünde hallettiler. Ondan sonra kemiğe sıra geldi. Eşime dedim benim bir canım acıyor iki üç gündür. Hani gelmişken hastaneye, Haydarpaşa Numune'de iyi bir hastane, bize de yakın. Bu kemiğimi gösterebilir miyiz dedim. Hani e, acaba bakarlar mı? Eşim de e, sağ olsun her zaman yanımda. Çok destek bana arkadaşlar. Allah razı olsun kendisinden. E, tabii ki dedi gösteririz dedi canın acıyorsa. E, o da biliyor zaten. E, hemen ilgilendi. Baktılar. E, ortopedi doktoru sağ olsun çok iyi bir insandı o da. Çok teşekkür ediyorum kendisine de. E, baktı, röntgen çekelim dedik. İçinde e, küçük bir parça var ama kemiğe çok benziyor. Ama ne olduğunu anlayamadık baktığında. E, tekrar bir tomografi istiyorum dedi. Biz hemen tomografi de çektik. E, tekrar gittik. E, netleştirdi. Yan bileğimde e, ben sivrisinek alerji telaşı, kene telaşı, herhalde kolumu bir yerlere vurdum ki o parça kopmuş. Bileğimden kemik kopmuş. Alçıyı alacağız dediler.
Alçıya aldılar arkadaşlar. İki hafta e, sonra gelin tekrar bakacağız dediler. Film çekeceklermiş. E, ilaçlar verdiler bana. Ağrı kesici, işte antibiyotik ve bir sürü ilacım var. E, hem sivrisinek alerjisi için hem kene için, işte kolum alçısı için. E, onları kullanacağım arkadaşlar. E, çok iyi bilir. Hani ben e, kolu alçıda olan, kolu kırık olan arkadaşlar gerçekten çok ağrıyormuş. Canı insanın çok acıyormuş. Eşim bana e, senin canın çok az diyor. <laughs> Bana canım çok azıcık canın var senin diyor. Ama gerçekten benim hani hiç başıma gelmedi. Hani kene ısırması, kol kırılması filan benim hiç bilmem öyle şeyler. Hani canım gerçekten acıyor. Yani kolay bir şey değil. Rabbim herkese de sağlık sıhhat versin. Bana da sağlık sıhhat versin. Kimsenin başına vermesin. Rabbim korusun herkesi de beni de. Ee, Allah'ım e, yardımcımız olsun hepimizin de. Eşimden de Rabbim razı olsun. Her zaman yanımda destek oluyor bana her konuda da. Bilinçli bir insan. Konuda çok şanslıyım. Çünkü benim canım acıyınca ben tamamen mantık gidiyor. Aklım karışıyor benim. Ee, çok duygusalım herhalde ondan. Ee, canım acıyınca tamamen e, moralim bozuluyor. Kenenin ısırdığını, kene olduğunu duyduğum anda zaten bittim ben o anda. Böyle kendimi tükenmiş hissettim bir anda. Ee, zehirlendir diye düşündüm. Hani bayağı moralim bozuldu. Ee, bir de alerji, sinek alerjisi o da var. Bir de kene ısırığı, ee, bir de alçı tamamen gitti yani psikoloji anlayacağınız. Bu dört günde yeni kendime gelebildim. İşte kuşumla beni e, ilgileniyorum, kuşumla ilgileniyorum. Eşim bizi istirahate aldı. Çayımı içiyorum, kahve içiyoruz. E, beni dışarı götürüyor sağ olsun, sahile indiriyor, parka götürüyor. Biraz e, kendime geleyim, moralim düzelsin diye. Ama çok zor. Gerçekten çok zormuş. E, bu rahatsızlık üst üste gelmesi beni perişan etti. Ki keza doktor hani Marmara bölgesindeki keneler çok hani öldürücü bir vaka olmadığı söyledi. Biraz hani içim rahatlamıştı hastanede ama yine de insanın psikolojisi bozuluyor. Ee, sıkıntı oluyor insanın.
Aklında da, vücudunda da. Arkadaşlar biliyorsunuz hani bizim e, yemek kanalıyız. Ayşenin Marifetli Elleriii kanalımız. Hani e, birçok tarifimiz var. Farklı tariflere de yer vereceğiz inşallah. E, ara ara veriyorum da. Bu ara çekemeyeceğiz. Çekemeyeceğim daha doğrusu. Eşim e, editlerini hazırlıyor. E, bir on on beş tane yakın hazır videom var. E, otomatikte onlar. E, hazır, her şey hazır aslında da. Hani o günde e, yayınlanacak her şey hazır editi. Ama eşim benim telaşıma düştüğü için e, paylaşım yapamadık. Benimle ilgilendiği için. E, sağ olun, var olun, eksik olmayın. E, bir gün paylaşmadım, hemen e, mesajlar, telefonlar geldi. Bu beni çok sevdiğiniz anlamına geliyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun hepinizden. E, ben de size böyle bir e, video çekmek istedim. Kendimde dediğim gibi borç gördüm arkadaşlar, hissettim. E, ben seviyorum. E, yemek yapmayı çok seviyorum. Paylaşmayı sizlerle daha da çok hoşuma gidiyor. Yorumlarınız çok hoşuma gidiyor. E, gerçekten yemeklerimin tam tutan tarifler olduğunu söylemeniz, e, resimleriniz, mesajlarınız hepsi beni çok mutlu ediyor. E, tabii ki takip eden arkadaşlarım bilirler. Ben e, çok hareketli bir insanım, aktif bir insanım. E, bana çok zor geliyor tabii bu durum şu anda. Böyle hiçbir şey yapamamak çok zor. Ama dayanacağız. İki hafta idare edeceğiz. Allah beterinden saklasın. Dediğim gibi Rabbim herkese Rabbim şifa versin, bana da versin. Ee, ama bir sıkıntı daha var. Ee, eşim ve babam istemiyor çekim yapmamı artık, paylaşım yapmamı istemiyorlar. Ee, çünkü bu ara her şey üst üste çok geldi. Ee, babam e, istemiyor, eşim de keza çekim yapmamı istemiyorlar. İkna edebilirsem ikisini de devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü babamın da e, eşimin de hayatımda çok büyük yeri var. Rabbim onları e, benden eksik etmesin, beni onlardan eksik etmesin. E, hayatımda çok büyük yerleri var. Ben onlarla varım, onlarla yaşıyorum. Öyle söyleyeyim. E, böyle arkadaşlar, sizinle paylaşmak istedim. E, birkaç gün moralim çok bozuk. Daha yeni kendime geldim. E, psikolojim çok bozuldu.
Böyle paylaşmak istedim, size anlatmak istedim. Çünkü gerçekten dediğim gibi telefon eden arkadaşlarımız, mesaj atan arkadaşlarımıza e, saygısızlık olurdu açıklama yapmasaydım. E, bu şekilde anlatmış oldum sizinle. Sevdiklerimle paylaşmış oldum. Siz benim gerçekten büyük bir ailemsiniz, YouTube ailemsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Desteklerinizi için, mesajlarınız için hepinizi çok seviyorum. E, bakalım devam edebilirsem inşallah yine görüşeceğiz. E, dediğim gibi eşimle babamı ikna edebilirsem devam edeceğim. Çünkü ben yemek yapmayı seviyorum. E, paylaşmayı da seviyorum. E, bu arada Antep fıstığı yiyor turuncu yanak. Oğlum, canım, baba sana ne almış oğlum? Çok seviyor. E, hiç eksik etmez eşim de. E, ceviz koyar, işte böyle Antep fıstığı koyuyor. Çok seviyor kendisi. Yiyor. Canım benim. Oğlum, hadi bay bay de abilere, ablalara. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. E, hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.